Sayın seyirciler, Denizli'nin Kale ilçesinde Hürriyet İlkokulu ve Ortaokulu Aile Birliği üyeleri bahar kermesi düzenledi.
Okul yararına gerçekleştirilen kermese katılım yoğundu. Bahar kermesinde veliler hünerlerini sergileyerek okul yararına çalışmalar yaparken yoğun ilgi gördü. En çok ilgiyi öğrencilerin yapmış oldukları resim sergileri ve birbirinden ilginç icatları oldu. Kale Belediye Başkanı İsmail Yarımca öğrencilerin yaptığı resimleri ve icatları inceleyerek bilgi aldı. Okul Aile Birliği Başkanı Mehmet Üstek ise okul yararına yapılan kermesin yoğun ilgi gördüğünü belirtti. Okul Müdürü Ramazan Gültekin, Bahar Kermesi'nin öğrencilerin motivasyonunu artması açısından yararlı olduğunu belirterek gelecek yıllarda kermeslerin devam edeceğini söyledi. Kermese Kale Belediye Başkanı İsmail Yarımca, Hürriyet İlkokulu ve Ortaokulu Müdürü Ramazan Gültekin, Okul Aile Birliği Başkanı Mehmet Üstek, protokol üyeleri, daire amirleri, veliler ve öğrenciler katıldı.